Çok heyecanlı.
Mide fesatları geçirilecek.
Ya biz gurme miyiz neyiz ya?
Kazanana bir tepsi baklava.
Nasıl olabilir?
Ana.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Naapsaz dedik. BİM'den ve Macro Center'dan atıştırmalıklar alarak,
Bunları deneyeceğiz ve karşılaştıracağız. Hemen hemen aynı şeyleri almaya çalıştık. İşte onda tuzlu bisküvi aldıysak BİM'den de tuzlu bisküvi aldık falan filan.
tabii ki sadece bir atıştırmalık videosu olmayacak bu. Bu işi birazcık rekabete dönüştürelim dedik. Küçük bir yarışma gibi de yapacağız aynı zamanda. Detaylarını ürünleri çıkarttıktan sonra anlatacağız.
Şimdi hemen poşetleri boşaltalım.
Gördüğünüz gibi bir takım <laughs> baştan ben bitki çayımı kenara koydum, suyumu kenara koydum.
Mide fesatları geçirilecek. <laughs>
Belli ki bir takım zorlanmalar yaşanacak.
Ben de filtre kahve demledim kendime. Biraz fazla tatlı ağırlıklı oldu. O yüzden baydığı yerde direkt filtre kahveyle takviye yapacağız.
Destek.
Şu grup BİM'den alınanlar. Bu grupta
Macro Center'dan alınanlar. Şimdi ben kısaca oynayacağımız oyunu size anlatmaya çalışayım. Aynı ürünün iki hamlesini almaya çalıştık diğer marketten. Atıyorum burada tuzlu patates cipsimiz var. BİM'den aldığımız da aynı şekilde tuzlu patates cipsi. Bunları gözlerimiz kapalıyken deneyeceğiz. Hangisinin pahalı, hangisinin ucuz olduğunu tahmin etmeye çalışacağız.
evet, öpücük kazanacak.
Kazanan <laughs> bir iddiaya girmedik ama öpücük iyidir.
<laughs> Kazanana bir tepsi baklava. Daha da beter yani iyice.
<laughs> Daha da mide fesadı.
<laughs> Kazanan kazanmış olacak yani.
Umarım anlatabilmişimdir. Zaten oynamaya başladıkça da daha net anlaşılır diye düşünüyorum.
Tatmaya başlamadan önce sizleri kanala abone olmaya davet ediyorum. Videoyu beğenmeye davet ediyorum. Sonda söylüyoruz, bunları yapmıyorsunuz. Şimdiden söyleyelim. Belki de yaparsınız. Kanala abone olun.
Belki kanala abone olmayı unutmayın efendim.
İlk önce kim başlıyor oyuna? Taş kağıt makas mı yapalım?
Taş kağıt makas.
<laughs> Taş kağıt makas. Hadi be. Beste kazandığına göre ben gözlerimi kapatıyorum ve tattırıyor. Ben de pahalı mı yoksa ucuz mu olduğunu biliyorum. Bilmeye çalışıyorum. O zaman ben mükemmel karizmatik göz bandımla <laughs> gözlerimi kapatayım.
Hadi kapa bakalım. <laughs> Ben bunları açıyorum. Çok heyecanlı. Bir de tatlarını bilmediğimiz için yani yarışmanın heyecanından çok tatları nasıl acaba heyecanı var bende. Bir tane pahalı olandan açtım. Bir markası olan bisküviyi de açıyorum. Şimdi başlıyoruz.
Kendim yiyorum. Ne yapayım? <laughs>
<laughs> Çiğnemen gerekiyor. Şu an tadını almaya çalışıyor galiba bütün aromalarını.
Ben de.
<laughs> Nereden böyle bir kanıyor var?
Bu kesin bim marka olan.
Ya hadi.
Bu kesin bim olan.
Nasıl?
Nereden vardım? Neyse öbürünü de ver bari, en azından kıyas yapabileyim.
Evet, şimdi ikincisi geliyor.
Suyumdan bir içsem mi acaba ağzımı?
Biraz daha git o kahve.
Tamam, kahve de olur. Deliği nerede?
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Bu pahalı marka işte kesin.
Yani
Birincisi zaten iyi ki küçüktü. Tek seferde ağzımda rahatlıkla sığdı. Bunun porsiyonu biraz daha büyük.
kesin kararım bu değil mi?
İlk yediğim Bim marka bu Macro Center marka.
Aç bakalım. Evet, doğru.
Doğru bilmiş. Neden doğru bildiğimi de söyleyeyim. Bu marka değil ama Negro diye bir bisküvi vardır. Onun hastasıyım. Bu onun biraz daha böyle tırt versiyonu. O özellikle şu bisküvisinin gevrekliği falan da farklı.
Hı.
Ama bunun bisküvisinin gevrekliği daha iyi olduğu için ve dediğim gibi yani bayağı bu onun 1,5 katı falan herhalde boyut olarak.
Evet. Yan yana koyduğumuzda zaten aradaki fark oldukça belli oluyor. Normal paketten çıkmışken geri girmez diye düşünüyorum.
<laughs> Beste de bir tadına baksın.
Bu arada bu benim bayağı hoşuma gitti. Gayet kaliteliymiş. Bilmiyorum, para verdiğimiz için mi kaliteli geliyor? Emin değilim çok fazla.
Ben şunu da söyleyeceğim. Ben biraz fiyat performans insanıyımdır. Hani bu şimdi mesela Oreo'ya çok benziyor ve Oreo'dan pahalı. Şu paketi markanın bu üçlüsünün fiyatı kadar neredeyse yani. Ve fiyat performans olarak baktığınız zaman tamam ondan çok lezzetli ama mesela Oreo bundan daha ucuz, daha çok yiyebiliyorsunuz gibi bir durum var. O yüzden fiyat performans olarak çok lezzetli evet ama bence Oreo derim.
Evet, ben de orayı tercih ederim.
Bakalım şimdi kendisini bir çikolata master olarak gören Beste Hanım Macro Center'dan aldığımız çikolatayla BİM'den aldığımız çikolata arasındaki farkı anlayabilecek mi?
Niye beni gerdin şimdi?
Yani gelelim. Şimdi ilk parçacığı veriyorum. Böyle ilerleyemeyiz ama. <laughs> Yutman lazım artık.
Çikolata eridikten sonra damakta kalan tat önemli. Eritmeye çalışıyorum.
<laughs>
<laughs> Sen de mi yiyorsun?
Yo.
<laughs> Şıpırtıları duyuyorum.
Diğer ürün geliyor. Aç ağzını.
Bu bir marka.
Emin misin?
İçinde fındık çıtırtıları <laughs> var. O da fındık kabuğu olabilirmiş gibi bir izlenim verdi bana.
Emin misin?
Umarım doğru biliyorumdur.
Son karar mı?
Bir daha bir damağıma yapıştırayım.
<laughs> Yapıştır bakalım.
Evet, eminim. İlk yediğim Macro Center, ikinci yediğim Bim.
Üzülerek söylüyorum ki kazandın. <laughs> Şunlar tamam hadi böyle karşıdan biraz da yani yandan şunda fındıktan bahsedilmiş yani buna böyle fındıkçı bir abi, dedesi falan fındıkçı olan birileri <laughs> bunun yapımında bulunmuş.
<laughs> Bütün bütün fındıklar var. Macro Center'dan aldığımızda çikolata tadı fındıktan gelmiyor. Yani daha çok fındık tadı geliyor.
Evet.
Sen yedin değil mi benim gözüm kapalıyken?
Güzel. Pirinç patlaklarımıza geçiyoruz. Bunları da açıyoruz ve Beste bana yediriyor.
Ben niye takıyorum peki?
<laughs>
<laughs> İlkini veriyorum.
Hadi bakalım.
Değil mi?
Hı hı, alabilirim.
Hı hı.
Tahminimi açıklıyorum. İlk verdiğin BİM, ikinci verdiğin Macro Center. Nasıl yanlış ya?
Yanlış. <laughs> Yanlış.
Yiyorsun beni şu an.
Doğru bir tane.
Ha.
<laughs> Şöyle aradaki farkı sana göstereyim.
<laughs> Oo. <laughs> Ya ben de aynı şeyi söyleyecektim.
Ya bu nedir ya yani?
İnceliklerinden fark ettim. Hani diğeri daha inceydi. Aslında tatlarında çok böyle ekstrem bir fark yok. Sadece bu biraz daha tuzlu. Ama bu kadar ince olduklarını ağzımda fark etmemiştim.
Herhalde bundan bir 3 tane eder değil mi?
<laughs>
Macro Center olan. Yan yana koyunca. Bildiğiniz Özgür Bey.
Kazandım. Şu an 2-1 öndeyim. Aslında kavala kurabiyesi değil tabii ki. BİM'de satılan Kavala kurabiyesinin muadilini bulduk. Bu da bademli mademli bir kurabiye. Bu nasıl, hangisini veriyor?
Şimdi hangisine veriyorsun? <laughs> Size.
<laughs> Çakal mısın sen acaba?
<laughs>
Şimdi birini gömdüğüne göre diğerini vereyim mi?
Bu bitmiyor. Aa, çok güzel.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Geliyor. Geldi. İstersen ısır.
Bu da güzel. Aa, çok zor. İlk yediğimde ağzıma badem taneleri geldi ve badem tadı daha yoğundu. Ama ikincisinde daha çok böyle pudra şekerimsi bir tat. Bademin tadını çok net alamadım gibi. O yüzden birincisi Macro Center, ikincisi BİM diyorum.
Ve doğru biliyorsun. Aç bakalım.
Yeah. Ya biz gurme miyiz neyiz ya? Hiç yanlış bilmedik şimdiye kadar. Birincisi çok güzel. Çok güzel.
Ya işte ben de fiyat performans olarak baktığınız zaman bu daha güzel.
Nasıl olabilir?
Bilmem. Bence fiyat performans olarak BİM'inki burada daha iyi.
İnanılmaz. Ya bakın bu dünyadaki <laughs> bakın bu dünyadaki en güzel şeylerden biri yani.
Bakın çirkin demiyorum. Çirkin demiyorum arkadaşlar. Beni yanlış anlamayın. Tabii ki bu çok güzel. Ama ben fiyat performans olarak bunların hiçbiri ucuz <laughs> değildi yani. O yüzden bence BİM'inki fiyat performans olarak daha güzel. Bu benim şahsi bireysel görüşüm.
İnanılmaz. Saygı duymuyorum ya. Ve bir gofret master'a gofret tadımı yaptıracağız. Özgür bu konuda bayağı iddialı. Ben ne kadar gofret sevmiyorsam Özgür o kadar gofret seviyor.
Ben gözlerimi kapatıyorum ve gofretlerle baş başa kalıyorum.
Evet, bir.
2, 3 diyeceksin falan.
<laughs> Bir. Yalnız görünüşleri birbirine çok benziyor.
İkinciyi de alabilirim.
Geliyor. 3.
Aynısını verdim.
Hayır. Ama zorlu belli çünkü birebir aynı gözüküyor.
Ama şöyle, birincisi BİM'in, ikincisi Macro Center.
Doğru.
Yeah.
Nasıl bildin ya?
Nasıl bildim? Çok fazla dandik ürün yediğimiz için bunun içinde o kremalı bisküvide bahsettiğim o tat var. Çok da az olsa ama gerçekten çok güzelmiş. Mesela bak bu kesin fiyat performans yani. Bunu al, gözün kapalı ye. Bunun yani fark çok az. Beste de şimdi tadına bakarsa bilmem söyleyebilir de.
Aynen bakacağım. Bir kokusuna bak.
Çok güzel bir koku geliyor paketin içinden.
Ya bundan biraz daha şekerli bir koku geliyor mesela.
Bunda o koku yok. Ha evet, şekerli bir koku geliyor.
Zaten o tattaki farkı ortaya çıkartan da o oluyor. Bu gofrette bu aradaki kremamsı yeri böyle daha mı bunun acaba yumuşak olur falan filan gibi bir şey beklemiştim ama çok güzel yapmışlar. Bim'inki efsane. Tipleri birebir aynı neredeyse. Bu Macro Center olan, bu Bim olan. Gayet hani ölçüleri aynı ve aslına bakılırsa hani krema oranı da hemen hemen aynı. Hatta Bim'inkinde krema oranı daha bile çok olabilir. Şöyle gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama şu Bim'inki, bu Macro Center 2.
Şimdi ben de denedim. Gerçekten aralarında hiçbir fark yok. Yani bu bir tık daha kaliteli malzeme kullanıldığı belli. Bunda bir Özgür'ün bahsettiği o hani damakta kalan böyle şekerli bir tat var ya. Bim'inkinde o var. Yok değil. Ama onun için daha çok para vermeyi tercih eder miyim? Etmem. Giderim Bim'den alırım gofretimi yerim ki gofret sevmediğim için de yemem.
<laughs> Hürmetler.
Say. Ha, şiştim.
Geldik Grata kraker ve çizi. Bu arada BİM'e gittik. Çiziden daha ucuz tuzlu bir bisküvi yok. O yüzden biz de çizi aldık. Burada da Macro Center'dan aldığımız pahalı tuzlu kraker var. Beste gözlerini kapatıyor. Ama işte burada bir eşitsizlik var şu an. Çizinin tadını biliyoruz. Ha, neyse hanımıma torpil olsun.
<laughs> Ya bir de şöyle bir şey var. Ben çizi çok fazla sevmem. Çizi Witch'i çok seviyorum. Çizi Witch'in tadına çok hakimim. Ama normal çizinin tadını ayırt edebilir miyim? Orada emin değilim mesela.
Edersin. Şimdi geliyor. Yani çıtırtısından belli de neyse. <laughs>
Tahminim birincisi çizi, ikincisi Macro Center.
Doğru bildiniz.
Doğru bildim. Yani çizinin tadını hiç bilmesem de tahmin ederdim, öyle söyleyeyim. Greta güzel.
Ama şöyle bir şey var. Çizi'nin bir ara çıkarttığı bir zeytinli meytinli bir şey vardı. BİM'de yoktu da diğer marketlerde de hala var mı bilmiyorum ama bunun tadına daha yakın mesela. O olsaymış BİM'de biraz daha zorlanılabilirdi.
Yani şu ana kadar Macro Center'dan aldığımız ürünlerde tercih etmeyeceğim bir tek gofret var. O da şey hani tadı kötü olduğu için değil, fiyat performans açısından çok yakın tatları birbirine olduğu için BİM'i tercih ederim.
Ben de Kavala kurabiyesini BİM'inkini tercih ederim. Bunda da yine fiyatlarını hatırlamıyorum ama muhtemelen ben fiyat performans olarak Çizi'yi tercih ederim. Bunu da belirtmek isterim.
Yerli malı yurdun malı.
Herkes onu kullanmalı.
Sıra.
Geldik keklerimize.
Vaa, top cake.
Bu Macro Center'dan aldığımız, bu da BİM'den aldığımız. <laughs> Bunlar. Şimdi ben gözlerimi kapatıyorum. Kekler için beklemeye geçiyorum.
Bunu da çok merak ediyorum. Geliyor.
Hazırız.
Diğeri de geliyor.
Hadi.
<laughs>
İkinci verdiğin Bim, ilk verdiğin Macro Center.
Doğru be.
Bunun içerisinde hiç meyve parçacığı yok. Onda meyve parçacıkları olduğu için.
Burada halbuki meyve parçalarını ayıkladım sana vermeden önce.
Ya bunu da tam kameraya doğru göstereceğim zaman meyve parçacıklı, meyveli kek falan diye gördüm. Yoksa çok yakın birbirine tatları bence.
Allah Allah.
Bir dene.
O şey yok mu? O şekerli tat yok mu?
Bunda var bence o mesela.
Bunda.
Alışık olmadığımız bir tat var onda. Böyle değişik kristalize bir şey geziyormuş gibi ağzının içinde sanki.
Ya bu katkısız kek gibi. Bu bayan tatlı bir...
Tamam işte biz katkılı kek <laughs> yiyoruz. Bizim bünyemiz katkılı keke aşina.
Şundan da bir atayım da ağzıma. Eşit değerlendireyim. Bunda ağzım şeker kaplanmış gibi tatlı, aşırı tatlı ve boğazı yakan bir tatlı.
Ama
Bildiniz değil mi onu? O tat var. Bunda doğal böyle portakal aromalı, hiç yakmayan bir tatlılık var bence.
hayır, bunun içinde başka bir şey var ama.
Frenchler biliyor bu işi.
Badem varmış gibi içinde ama kavrulmamış badem.
Çok güzel bir şey.
Yani böyle hafif bir acısı olur ya, sanki o var bence içinde.
Sen buna alışmışsın. Burada Fransız kekine bahane buluyorsun.
Ben anlamam. Adam gibi yapsın.
Ya bu gerçekten hafif yani. Şeker tadı bile gelmiyor. Sakın dinlemeyin.
Ya bunu deneyin. Tamam yani bunun tadına bakın da her gün de bundan yenmez yani. Ara sıra bundan böyle kalitesiz kalitesiz gerek <laughs> lazım yani.
Bu şey tam böyle şekerin düştüğünde, acil şekere ihtiyacın olduğunda yenecek kek bu.
Aynen. Evet.
Beni dinleyin.
İşte fiyat performans olarak bu her türlü.
<laughs> Ya.
<laughs>
Neyse geçelim sıradaki öğünümüze.
Çipisler. Beste gözlerini kapatırken ben paketleri açıyorum. Geliyor geliyor. Isır istersen hepsini atamazsın ağzına. Ha. Geliyor.
Birebir aynı.
Allah Allah. Bakayım.
Ben hiçbir fark bulamadım. Yani bir daha.
Bir daha vereyim mi? Yine ilk olarak ilk verdiğimi veriyorum.
Gerçekten arada ben hiçbir fark göremedim. Yani biri tırtıklı biri düz gibi geldi ağzıma ama hangisi tırtıklı olandı bilmiyorum. O yüzden sallıyorum. İkincisi Macro Center, ilki BİM.
Ya, yanlış bildim.
Ya gerçekten mi?
Evet hayatım. İlk önce bunu verdim, sonra bunu verdim.
Gerçekten arada ben tat farkı alamıyorum ama ya.
Ya bu çok daha yağsız. Şöyle zaten. Ya bu çok daha doğal duruyor. Hatta patates kabukları bile üzerinde biraz daha tabii ki endüstriyel. Çok ekstrem bir tat farkı yok. Hatta bu daha lezzetli. Neden? Çünkü belki ki daha zararlı.
<laughs>
<laughs> Daha zararlı olduğu için daha lezzetli. Ben burada kesin BİM'i önde koyuyorum. Fiyat performans olarak.
Ben de BİM'i öne koyuyorum. Yani hiç bunu denemeye, bu kadar para vermeye bence hiç gerek yok. Tadını merak ediyorsunuz, gidin BİM'den alın, ucuz ucuz yiyin. Arada ben hiçbir fark görmedim.
Bu kesinlikle daha sağlıklıdır da.
Canım aynen sağlık açısından.
Sağlıklı takılacağım diyorsanız bunu yiyin de abur cubur için Bim'inki her türlü tokatlar geçer. Ne kaldı? Bitti mi lan?
Ah.
Ana! Üzücü bir şekilde sonuna geldiğimizi fark ettik. <laughs>
Çok hızlı oldu her şey. Bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Çok eğlenceli bir şeymiş.
Evet, güzel gidiyordu. Abur cubur zaten güzel bir şey. Şimdi biz bunların bir kısmını gömeriz zaten.
Tabii yarışmanın sonucu da bu arada benim için üzücü oldu.
<laughs> Son ürün besteyi vurdu.
Özgür cips beni yaktı. Kaybettim. Özgür 4 bildi. Bense 3 bilebildim.
Evet, öpücüğümü alayım. Oh.
Unuttu Özgür ama bonus bir ürünümüz var.
Ha evet. Nerede o?
<laughs> Nerede o? Nerede?
Bence gösterelim. Trüf mantarlı cips.
Yanlış duymadınız. <laughs> Trüf mantarlı cips yapmışlar. Böyle yakından bir göstermeye çalışayım. Bunu görünce sırf merakımıza yenik düşerek almaya karar verdik ama inşallah üzülmeyiz.
Çünkü adamlar yapmış. <laughs> Siz demiş uğraşmayın. Biz trüflüsünü yapınca yanından buradan açınızı da koyarız demişler.
Hadi deneyelim. Kokusu nasıl?
Bir yanık yağ gibi kokuyor.
<laughs> Evet, tadına bakalım da ona göre. Bana da verecek misin artık? Bu ne?
<laughs> Bunu kesinlikle almayın.
<laughs> Ya ama çok mutsuzum. Niye böyle oldu? Trüf mantarı sevenler özellikle tadını belki de beğeneceklerdir.
Yani bizim favori cipsimiz olmayacağı çok belli. Bir de bunun somon havyarlısı vardı.
İkisi arasında çok kaldık hangisini alsak diye.
Ya dedim ama deneyin. Ya öyle almayın mı almayın diyorum da bir seferlik alınabilir bir şey yani. O kadar da hiç de denememezlik edilmiyor.
Evet.
Ya buradaki ürünlerin hepsini bir kez denemelisiniz yani. Macro Center olsun, Bim olsun. Çünkü ikisinin de ayrı ayrı kendince güzel yönleri var. <clears throat>
Favorin hangisi?
Güzel soru. Galiba çikolata ya. Macro Center çikolatası.
Güzel bir tercih. Ben de bununla bademli kurabiye, bir de mısır patlağı, bir de greti olan <laughs> arasında kalmıştı.
Bütün Macro Center ürünleri arasında kalmış beste belli ki.
Şöyle keki çok almayı tercih etmem. Krakeri belki. Bunu da eliyorum.
Belli ki çok para kazanmamız gerekiyor. <laughs> Macro Center atıştırmalıklarını deneyelim derken aile bütçemizde bir delik açtık. <laughs> Hiçbiri böyle aman da bunsuz da yaşayamazmışım da ürünü değil. Bence öyle. Çünkü ben standartları düşük bir insanım arkadaşlar. Ben taş ve toprak haricinde her şeyi seve seve yiyen bir insanım.
Artık mutsuz yaşayabileceğimi sanmıyorum. <laughs> Hayatımıza bademli kurabiyeyle devam edeceğiz. Evet. Umarım siz de bizim kadar güzel vakit geçirmişsinizdir bizi izlerken. Biz çok eğlendik. Çok da güzel bir tecrübe oldu bence. Bu tarz videoların devam etmesini de isterseniz mutlaka yorumlara yazın.
Buraya kadar geldiyseniz zaten videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kanala abone olmayı unutmayınız. Zil bildirimi açmayı unutmayınız.
Ayrıca YouTube kanalımızda aynı isimde bir Instagram hesabımız var. Oradan da bizi takip ederseniz çok mutlu oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Kalite.